Arkadaşlar merhaba. Bu benim ilk videom. Şu an Tayland'a nasıl gidilir, ne yapmak gerekir, onları tek tek size göstereceğim. Ben de şu ilk defa gidiyorum. Daha hiçbir şey yapmadım. Havalimanına yeni girdim. Şimdi check-in yapacağım. Ondan sonra hangi yolları izlemem gerekiyor hepsini tek tek sizle paylaşacağım. Indigo'yla gidecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Burada M kontağı varmış. Yani şöyle göstereyim. Rakamlar yazıyor. Mesela şurada şu an D yazıyor. Şu beyaz olan yer. Buradan M'yi bulacağız. M'yi bulduktan sonra oradan check-in yapacağız. Indigo oradaymış. Check-in'den sonra ne yapılması gerekiyor onları da sizinle paylaşacağım. Bu arada valizleri tartmadan çıktım. Kabin, kabin bagajı normalde yedi kilo olması lazım. Benim sekiz buçuk kilo geldi. Ee, uçak altı bagajda otuz olması gerekiyordu. O da otuz iki kilo geldi. Bakalım ne olacak. Şu an valizleri verdim. iki kilo fazlam vardı ama hiç kimse bir şey söylemedi. Ya fazlan vardı demediler. Daha doğrusu. Bakayım burada yazıyor mu kilosu. Bir şeyler yapıştırdılar ama yok, yazmıyor. Şimdi burayı bitirdim. Şu şekilde M'ye M yazan yere geliyorsunuz. Indigo'ysa eğer ee, firmanız. Sonra burada pasaport kontrol varmış. Şimdi oraya gideceğim. Pasaport kontrolüne. Ondan sonra başka bir işlem kalmıyor galiba. Yani hiç kimse bana bir şey sormadı. Geri dönüş bileti vesaire. Şimdi onların hepsini tek tek anlatacağım. Ne yaşadım, ne ettim. Girişten çıkışa kadar. Şimdi şu pasaport kontrolünü de bir halledeyim. O da şurası galiba. E-pasaport yazıyor. Buradan pasaport kontrolünü de bir yapayım. Sonra tekrar anlatacağım. Şimdi şöyle bir yerden geçtim. Burası polis noktası. Burada parmak izimi aldılar. Pasaportu falan tanıttım oraya. Fotoğrafım çekildi. O şekilde geçtim. Bir güvenlik önlemi. Şimdi güvenlik kontrolünden, pasaport kontrolünden hepsinden geçtim. Hiç kimse de bir şey sormadı. Fazla valizim vardı vesaire. Şimdi hepsini birazdan bir yerde oturacağım, anlatacağım. Ne oldu, ne bitti. Şu an kapıya gidiyorum. Çok kolaydı yani. Her şey, her şey çok basit oldu ama anlatacağım birazdan. Şimdi süreç şöyle oldu. Ben ilk havalimanına girdim. Ondan sonra Check-in alanına gittim. Ben en baştaymışım. Yani size tavsiyem en sona kadar gidin. En sonda girin. Ya Indigo'ysa eğer tabii. Indigo'nun eee, check-in yapma yeri şeydeymiş. M kontak diye bir yer. Eee, o M'ye gelmek için bayağı yürüdüm. Eee, ben ilk kapıda girdim. Sona kadar yürümek zorunda kaldım. Eee, orada check-in yaptıktan sonra eee, şeye baktılar işte bagaja vesaire. Normalde otuz kilo olması gerekiyor. Alt kabin bagajı. Şey uçak altı bagajı otuz kilo olması gerekiyor. Benim otuz iki kiloydu. Ee, iki kilo için bir şey demediler. Şeyde de ee, yanıma almam gereken bagaj da yedi kilo olması gerekiyordu. O da sekiz buçuk kiloydu. Ona da bir şey demediler. Yani hiç kimse bakmadı kilosuna vesaire. Ben dönüş bileti almadım. Kimse bana dönüş bileti de sormadı bu arada. Ben daha önce izlediğim videolarda herkes dönüş bileti istiyor falan diyorlardı. Kimse benden dönüş bileti istemedi. Ee, orada kalacak yer için bir şey sormadılar. Otel rezervasyonu, herhangi bir tanıdığım var mı vesaire hiçbir şey sormadılar. Yani direkt <coughs> geçtim oradan rahat bir şekilde. Şu an işte kapıya geldim. Uçağın saatini bekliyorum. Uçağın saati geldiğinde direkt bineceğim, gideceğim. Yani gayet kolaydı. Hiç zorlanmadım. Hiç kimse bir şey sormadı. Ne rezervasyon sordular, ne dönüş bileti sordular. Ne kiloya baktılar. Hiçbir şey yapmadılar. Sadece yanıma su alamadım. Ee, içeriden doldurursunuz dediler ama nereden dolacak bilmiyorum. Boş şişe aldım. Şimdi buradan bir yerden dolduracağım. Çünkü yukarıda az önce baktım bir su yetmiş T L. Yani bir su yetmiş T L vermek de salaklık. Ufacık sandviçler beş yüz T L. Şimdi işte bakacağım nasıl olacak. Şu an Hindistan Havalimanı'ndayım. Bir sonraki aktarmayı bekleyeceğim. Burada ücretsiz Wi-Fi yerleri var ama nedense benim pasaportuma olmuyor. Daha doğrusu bilete olmadı galiba. Ben Indigo aldığım için herhalde sisteme yüklenmedi mi tam olarak yani bilmiyorum ama az önce yanımda Türk, Türk Hava Yolları'nın biletiyle adam Wi-Fi şifresi aldı. Ben kendi biletimi alamadım. Oradaki kadın şey dedi işte, Bangladeş'le Türk pasaportunda dedi bazen dedi böyle olabiliyor. Birkaç saat arayla gelip kontrol edin dedi tekrar dedi. Öyle yapacağım. Bari o zamana kadar kapıya gideyim de kapının orada bir yerde bekleyeyim bari. Bir de burada yemek yedim. Yemekler de gayet bence fiyatı uygun şeye göre, Türkiye'ye göre. Hangi kapıymış bizimkisi? Bu şekilde ekrandan takip edebiliyorsunuz. yetmiş B.
yetmiş B. Evet, yemek. Ee, neydi o restoranın adı? Nosa. Nosa diye bir restoran vardı. Oradan krep tarzı bir şey yedim. Ee, beş yüz kırk rupi. Sade, sade yesedim dört yüzdü. Patatesli söyledim, beş yüz kırk rupi. Ee, Türk parasıyla iki yüz elli üç yüz lira falan galiba. Normal kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Onun haricinde Sprite aldım. Bir de su aldım. Su Sprite'tan daha pahalı. Sprite'a yüz rupi verdim. Suya yüz on rupi verdim. Yani su nasıl daha pahalı anlamadım ama Sprite daha ucuzdu. Öyle. Şimdi kapıya gideceğim. Sonraki check-in'i vesaire o aşamalarda paylaşırım tekrar. Bu arada ben suya yüz on rupi verdim burada ama suya boşuna para vermenize gerek yok. Burada ücretsiz su içme yerleri var. Boş şişeniz varsa yanınıza boş şişe alın. Buralardan doldurabilirsiniz veya buradan direkt içebilirsiniz. Bu da size bir bilgi. Hindistan'la Türkiye saati arasında iki buçuk saat fark var. O yüzden ben bilette şey yazıyordu. Ee, iniş dört elli beş yazıyordu da yani iki buçuk saat önce indim ben. iki, iki saat iki buçukta falan indim. Ben erken indik falan sandım ama meğersem o uçak biletinde yazan saat buranın saatiymiş. O yüzden sekiz saat değil de beş buçuk saat falan yolculuk yaptım yani. Şeyden, Türkiye'den Hindistan'a. Şimdi buradan da on altı elli beşte tekrar Phuket uçağı var. Ona bineceğim. Buradan da Phuket'e. Şimdi kapıyı arıyorum. İnternete ne yaptıysam alamadım. Sistem hiç vermiyor yani. Bana bir saat arayla gelip, e, tekrar deneyebilirsin dedi oradaki kadın ama on iki saat oldu hala vermiyor. Zaten aktarma süresi de geldi. Aktarma süresi boyunca sıkıntıdan şu koltuklarda uyudum. on iki saatimi orada uyuyarak geçirdim. Birazdan uçak gelecek. Bineceğim. Phuket'te tekrar görüşürüz.
Şu an Hindistan'a inmek üzereyiz. Yanımızda bir Türk. Bunlar bunlar Türk. Bak bu da Türk. Şu da Türk. Bunun çocuğu olmuyormuş. O yüzden Hindistanlı Hindistanlı çocuğu evlatlık edinmeye çalışıyor. Kaçıracak birazdan uçak inince. Şimdi onun planlarını yapıyorlar bu ikisi. Bunlar çok tehlikeliler. Eğer uçakta böyle insanlarla karşılaşırsanız uzak durun. Çocuklarınızı kaçırabilirler. Şu an Phuket'e indim. Şöyle göstereyim. Bastılar şeyi. on Mart sekiz Mayıs olarak. Şimdi havalimanından çıkıyorum. Hiçbir işlem yapmadım. Sadece uçaktan indim. Burada pasaport kontrolüne geldim. Damgayı bastılar. Şimdi tekrar devam ediyorum. Detayları paylaşırım. Valizlerimizi de aldık. Çantam bu şekilde. Bir de bu var. Şu an çıkış yapıyorum. Bir de burada bir abiyle daha tanıştım. Zeydan abi. Zeydan abi. Merhaba. O da Phuket'e gelmiş. Şu an çıkış yapıyoruz. Detayları tekrar aktaracağım size. Evet. Şu an Yaren sağ olsun servis ayarlamış. Onunla birlikte gidiyoruz. O da beleşe geldi.
Allah seni kahretmesin.
<laughs> Yemek de beleşe geldi. O da beleşe. Uçakta da <laughs> uçakta Hindistanlılar yemek verdi. Şimdi Zeydan abi de tatlı verdi. Tatlımız da beleşe geldi.
Nasıl nasıl bir yemek verdi Hindistanlar sana?
Bugün
Hatırlıyor musun?
e, koltuk altı <laughs> koltuk altı aromalı hamur yedim.
İğrençsin ya. İğrençsin ya.
<laughs> Ama çok güzeldi.
Değil mi? Lezzetliydi.
Tavsiye ederim. Kesinlikle buraya geliyorsanız koltuk altı hamurunu yemeniz lazım.
İğrençsin veren kişi de orada bak tam da karşında, farkında mısın?
Aa evet, şunlar verdi. Buradaymış.
Buradan. Şuna bak. Kıskanç. Buradan aldı.
Şimdi otele doğru gidiyoruz. Yani bu kadardı. Tayland'a bu şekilde geliyorsunuz. Yani normalde ulaşımı da gösterecektim ama servise denk geldik. O yüzden ulaşımı gösteremeyeceğim. Şu an serviste gidiyorum. Arabamız da şekilli şekilli.
Orada şeyler var. O araba güzel değil mi?
Pavyon gibi.
Baksana.
Kendimi şu an Ankara'da Mamak'ta pavyonda gibi hissediyorum.
Allah seni kahretmesin.
Teşekkür ederim.
Burada Dilber burada.
Dilber mi? <laughs>
Şu an servisten indim. Otelin olduğu konuma doğru gidiyorum. Şu an Patong'dayım. Patong böyle. Otele geldim. Otel bu şekilde.
Böyle bir ortak alanı var. Burası. Burada bir çalışma odası var. Burada aynı zamanda yüksek hızlı internet var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde şimdi odaya çıkıyorum. Oda bir kat yukarıda. Evet, otelin odanın girişi böyle. Bu şekilde bir banyosu var. Şöyle kartlı sistem. Kartı takıyorsunuz, elektrik geliyor. Kliması vesaire var. Şurada ufak bir balkonu var. Televizyon vesaire, buzdolabı. O da bu şekilde. Şimdi biraz dinlenip biraz dışarı çıkacağım, gezeceğim, bakacağım ne var ne yok. Video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu benim ilk videom. Sizlere burayı tanıtmak ve nasıl gelmek gerektiğini anlattım. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz.